Selamun aleyküm. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte Çankaya'dan İvedik Organize Sanayi'ye gideceğim. Kemerimizi takalım. Her zaman olduğu gibi. Kontağı açayım ben. Aracımı sanayiye götüreceğim. Ondan sonra da tüvtürk'e randevu aldım. Bu korona günlüğünde aracımızı tüvtürk'e götürmek zorunda kaldım. Giderken yolda anlatacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, vites zaten birdeydi. Sağı kontrol ettik, karşıyı kontrol ettik, çıktık. Bisikletli var. Yani araç kullanırken gözünüz pencereyi iyi görmesi lazım. Bu direksiyon dersi videomda pencereden görünenler diye bir video başlığım var. Onu izleyebilirsiniz. Bu pencereden neler görünüyor diye. Onlar hakkında bilgi vermiştim. Şu anda Çankaya'dayız. Burada bankalar var. Bankaların olduğu bir bölge. Bitmeyen otel var burada. Şimdi benim aracımın muayenesi yirmi sekiz Mart'ta bitti. Bugün beş Mayıs. Tüvtürk istasyonunu aradım. Dedim şimdi benim aracımın muayenesi bitti yirmi sekiz Mart'ta. Ortalıkta da koronavirüsü var. Ben istasyonunuza gelip hastalık kapmak istemiyorum dedim. Çünkü orada muayene yapan kişi yüzlerce araca biniyor. Burada maalesef herkes kırmızıda geçiyor. Neyse. Söyledim. Dediler ki böyle bir düzenleme yok. Dediler ki Emniyet Trafik Şube'yi arayıp da sormanız lazım dediler. yüz elli beş polisi aradım. Durumu izah ettim. Dedim böyle böyle ben aracımın muayenesi bitti. Polis çevirmesine girdiğim zaman ben muayenesizlikten dolayı ceza yemek istemiyorum dedim. Çünkü muayenesizliğin cezası iki yüz doksan T L civarı. Mesela diyelim polis burada geçmez.
Diyelim polis aracınızda kusur olduğunu düşündü. O zaman da altı yüz T L'ye kadar trafik cezası yazabiliyormuş. Buna maruz kalmamak için yani bir madde var mı, yasa var mı diye ben araştırma yaptım. Ama emniyetten doğru düzgün bir cevap alamadım. Yani yüz elli beşi arayıp da soruyu sorunca hemen size bunun cevabını veren kimse yok. Numara veriyorlar, bağlıyorum diyorlar. Verdikleri numarayı aradım. on defa aradım, açan yok. Santrale bağlanmak için bekleyin diyor. Bekliyorum, santrale açan yok. Neyse, dedim ki polis de aynı muayenesizlikten ceza yazıyor. Jandarma da muayenesizlikten ceza yazıyor. Dedim yüz elli altı jandarmayı arayayım dedim. Sağ olsunlar, jandarmayı aradığım numarada durumu izah ettim. Bana oradaki görevli yaşımı sordu. Dedi ki araç sizin adınıza mı dedi. Evet dedim. Kaç yaşındasınız dedi. otuz üç yaşındayım dedim. Bu sadece araç sahibi eğer altmış beş yaş üzerindeyse bunlara sadece muaf tutulmuş, ceza yazılmıyor. Yani ben babamın arabasını kullanırsam polis çevirmeye de yakalarsa beni altmış beş yaş üstü olursa o zaman muayenesizlikten ceza yazmıyorlarmış. Ama şu anda ben mecbur kaldım trafik cezası yememek için. Şu anda İvedik Organize Sanayi'de araç muayene istasyonuna gidiyorum. Bakalım aracımı sterilize edeceğim. Kolonya falan sıkacağım. Eldiven falan var. Bir, bir kutu eldiven aldım. Yani uzun lafın kısası, şu anda muayeneniz bittiyse götürmek zorundasınız. Muayene istasyonları kapalı değil. Şimdi biz aracı neden muayene yaptırmamız lazım? Onun hakkında da bilgi vereyim. Muayene ne için yaptırılır, neden gidilir? Şimdi sıfır araç aldığınız zaman üç yıl muayeneden muafsınız. Aracınız sıfır olduğu için. üçüncü yıldan sonra aracınızı muayene istasyonuna götürüyorsunuz. Diğer araçlarda da hususi kullanım otomobillerde iki yılda bir götürmeniz lazım. Diğer ticari araçlarda da bir yılda bir aracınızı muayeneye sokmanız lazım. Şimdi bana sorarsanız bu yıla göre değil de kilometreye göre belirlenmesi lazım. Ama ülkemizde yıla göre belirleniyor. Araç kaç bin kilometre yaparsa yapsın o dikkate alınmıyor. Sadece iki yılı doldurduğunuz zaman muayeneye gidiyorsunuz. Muayeneye gidildiği zaman aracın Alt takımı dediğimiz olay, altındaki yani gergilerin, kaynakların, eklemlerin, eklerin çürük olup olmadığına, bir kırıklık, kopukluk olup olmadığı kontrol ediliyor. Frenlerine falan bakılıyor. El freni testi, fren testi, bunlar yapılıyor. Yani aracın güvenliğini ilgilendiren konular ele alınıyor. Sizin daha iyi yolda sürüş yapmanız için, daha güvenli sürüş yapmanız için bu muayene yapıyorlar. Yani bir nevi doktor muayenesi gibi düşünün. İki yılda bir genel muayene araçlar yapılıyor. L P G'li araçlar varsa işte yakıt tankının sızdırması var mı yok mu? İşte mevzuata uygun mu değil mi? Bunların kontrolü yapılıyor. Yani bunu yaptırmak aslında bir nevi aracınızda check-up yaptırmak gibi oluyor. Eksiklikleri olduğu zaman da oradaki kişi size söylüyor. Buradan yağ kaçağı var. Bu keçede sorun var. Buradan yağ kaçırıyor falan gibisinden şeyleri söylüyorlar size. Yani güzel bir şey. İki yılda bir gitmek lazım. Yani bazı kişiler muayenesiz araç kullanıyor, marifet sanıyor. Yani şu anda günümüzde maalesef üç yüz kırk lira, üç yüz kırk altı lira muayene ücreti. Yüksek mi? Yüksek. Ama canınızla, malınızla özleştirdiğiniz zaman adam yüz milyarlık arabaya biniyor. Muayene yaptırmaktan çekiniyor. otuz milyarlık arabaya biniyor. Muayene yaptırmaktan çekiniyor. Yani muayeneye götürmek lazım araçları. Bir de ben aracımı mesela Kasım ayında lastiklerini değiştiriyorum. Kışlık lastik, kışlık jant, kara jantım var. Aynı teker lastiğinin üzerine. Çünkü çelik jant üzerinden söktak yapıldığı zaman janta hasar veriyor. O yüzden ben onu istemiyorum. Ee, ayrıyetten bir kara jant aldım. Kara jantla birlikte, lastikle birlikte söktak yaptırıyorum. Bu ara sileceği kullanmışken mesela su püskürttüğünüz zaman böyle çok aşırı su püskürtmeyin. Ee, silecek motorunun su pompalayan motoru arızalanıyor bu yüzden dolayı. Hafif şöyle bir bir iki saniye suyu püskürtün. Ondan sonra zaten o otomatik siler.
Yani bugün salı, saat şimdi dokuz. Normalde trafik olması lazım. Trafiğin T'si yok. Yani ne karşı tarafta var ne bu tarafta var. Yani koronavirüsünden dolayı insanlar sokağa dışarıya çıkmıyor. İşlerine gitmeyenler var. Şimdi şey söylüyordum. Aracımı Kasım ayında ben bakımını yaptırıyorum. Yağsı, hava filtresi, yağ filtresi, işte bujilerinin kontrolü, fren diski, fren balatalarının kontrolünü yaptırıyorum. Ona göre yazın ayrı bir bakıma sokuyorum. Şey, kışın Kasım ayında sokuyorum bakıma. Yaza girerken de Mart'ın on beşinden sonra Mart, Nisan ayına doğru da yazlık lastiklerimi taktırıyorum. Zaten muayene bitiş tarihim de bu tarihe denk geliyordu. Ama sarkıttığımdan dolayı şimdi Mayıs ayında yaptıracağım bu işlemleri. Zaten ortalama sekiz bin on bin kilometre yol yapıyorum bu altı ayda bir. Evet, burası Eskişehir yolu. Biz Eskişehir yolundan Gimat'a ayrılan bir yol var. Oraya döneceğiz. İvedik Organize Sanayi Bölgesi'ne gideceğim. Genellikle otomobillerin bakımının yapıldığı servisler, tamirhaneler, oto tamircileri genellikle İvedik'te ve Ankara'da Şaşmaz bölgesinde ağırlıklı olarak çok sayıda. Yani benzin fiyatı tekrar artmış. beş kırk beş olmuş. Normalde beş yirmilere falan düştüydü. İniyor çıkıyor. Şimdi sağa sinyal verelim. Sağda beyaz bir araba var. O da sağa dönecek herhalde. O geçsin. Zaten o diğer şeritten gidiyor. Şimdi ben beşine gidiyorum. Biraz viraja kontrollü girmek için dörde düşürdüm aracımı. Tamam, bu şekilde dörde çektiniz mesela, aracınızın direksiyonu daha kontrollü olur. Gaza tepkimesi daha iyi olur. Frene bastığınız zaman düşük viteste daha kontrollü girmiş olursunuz. O sizin aracınıza göre değişir. Belki sizin aracınızda üçe düşürmeniz gerekir. üçte yapabilirsiniz. Bak benim şimdi aracım dördüncü viteste. Hafif gaz vereceğim. beşe takacağım. Bak.
Bakın araç şerit değiştiriyor. Gördün mü? Şimdi bu, bir de korkmaman lazım. Adam şerit değiştiriyor diyor. Tek şeridi değiştirir. Zaten üzerine iyice gelirse önlemini alırsın. Az mesafeyi açalım. Evet. doksan doksan gidelim biz. Ne olur ne olmaz. Radar olur. Durduk yere ceza yemeyelim. Yani ilginç. Şu günde ortalıkta sağlık bir problemi var. Radar koyuyorlar. Radar cezası yazıyorlar insanlara. Ben acıyorum ya. Yani yazık günah. İnsanlar can derdine düşmüş. İşte kasap et derdinde, koyun can derdinde misali. İnsanlar herkes kendisinin derdinde olmuş. Anlayış falan yok. Mesela ben muayeneyi geçirdim. Benden gecikme ücreti alıyorlar. otuz dört T L. Aradım, sordum. Bir, bir bayan bana dedi ki işte Nisan ayından beri olanlara işte gecikme faizi falan atmayacak falan gibisinden söylediler. Kimsenin hakkı kimsede kalmaz. Alsınlar, paramı alsınlar. Ben pa-, para, ben parayı kazanırım. Ama hak geri kolay ödenmez. Helalleşmek denilen bir şey yok. Benim cenazeme tüvtürk gelip de cenazeme girip benden helallik mi isteyecek? Helallik mi alacak? Yok öyle bir şey. O dolandırdığıyla kalır. Beni kandırdığıyla kalır. Burası Anka Park. Anka Park'ın olduğu yerden geçiyoruz. Yani burası da zarar etmiş herhalde, o şekilde söylüyorlar. Ondan dolayı kapatıldı. Belki başka bir şirket sahibi alıp işletebilir yeniden. Güzel bir parktı. Yani büyüktü, genişti. Yani gezmelik güzel bir parktı ama yapılan yatırımlar falan çok masraflı oldu. Dün bir avukatla görüştüm. on beş Haziran'a kadar davalar falan bakılmıyormuş. on beş Haziran'dan sonra mahkemeler açılacakmış. Davalara falan bakacaklarmış. Lokantalar falan içeride müşteri kabul etmiyorlar. Oturup da yemek yiyemiyorsunuz Ankara'da. Kafe, restoran, nargile kafe, bu gibi yerler sadece paket servisi yapıyor.
Adam önümüze geçebilir. Sinyal verecek mi vermeyecek mi? Verdi. Bak helal olsun. Adam, böyle adamın elini değil ayağını öperim ben. İleride dubaları dizmişler sola. Çiçek dikme falan yapıyorlar. Yani araç sürerken hep şu önünüze bakmayın. Ba- bazen on saniyede bir, beş saniyede bir de ileriye de bakarsanız bu sizin kaza yapmanızı engeller. Avantaj sağlar size. Görüş açınızı yani böyle kafanıza göre bir arada bir uzağa bakın. Görüş açınızı uzağa gösterin. Şu anda sol taraf Gimat. Burada marketlerin gıda ürünlerinin falan toptancıları var. Bakın şurayı ıslak ya. Bura işte frene bastığın zaman fren tutmaz. Lastik kurudan hemen ıslağa geçtiği zaman, o yüzden temkinli olmanız lazım. Şimdi İvedik bölgesine yaklaştık. Kanalımda tuvturk muayene istasyonuyla ilgili video var. O videoyu izleyebilirsiniz. Muayene nasıl yaptırılıyor? Onun hakkında da bilgi alabilirsiniz. Şimdi bugün de çekmek isterim ama yani çünkü Ankara'da öyle bir şey oldu ki telefonu böyle tutup fotoğraf çekmeniz bile yasak diyorlar. Marketlerde, A V M'lerde, bu tür yerlerde, hastanelerde ne de e, yasak getirmiş durumdalar. E, hemen güvenlikçiler, görevliler uyarı yapıyor. Diyor ki fotoğraf çekemezsiniz, fotoğraf çekmek yasak. Bu koronavirüsü olduğundan dolayı yasaklama getirdiler. O yüzden muhtemelen benim de video kaydı yapmama izin vermeyeceklerdir. Alınan tedbirlerden dolayı. Yani tahmin ettiğime göre görevliler işte poşetten, laylondan bir kıyafet giyiyorlardır. Direksiyonu falan poşetle kaplıyorlar, eldiven giyiyorlar. O şekilde aracınızı muayene ettiklerini düşünüyorum. Zaten gittiğimde de gözlemlerim, size bir sonraki videoda anlatırım nasıl yapıldığını. Yani onu bilin. Diyelim muayeneniz bitti, polis çevirdi, cezayı yazar. altmış beş yaşın üstünde değilseniz, zaten altmış beş yaşındaysan sokağa çıkman yasak. üç bin yüz seksen T L ceza yersin.
O yüzden aracınızın muayenesini yaptırın. Yani bu cezaya maruz kalmak istemiyorsanız. Yani bir de öyle bir şey ki polis çeviriyor, muayenen yok diyor. Diyor ki ben otoparka çekeceğim. Aracını diyor ben şeyli gördüm diyor. Kusurlu gördüm diyor. Çekici çağırıp otoparka çekeceğim diyor. Yani polise yakalandığınız zaman ne, ne ceza alacağınızı bile bilmiyorsunuz. Ondan dolayı yani işinizi düzgün yapmak en mantıklısı. Yoksa tahminlerle şey yapmak mantıklı değil. Tahminlerle yola çıkmak mantıklı değil. İvedik Organize Araç Muayene İstasyonu diye tabela koymuşlar burada. Bir de muayene yaptırdığınız zaman şunu ben insanlarda şunu duyuyorum. Yani adam diyor ki İvedik'e gitmem diyor. Niye gitmezsin? Ya orada çok inceliyorlarmış diyor. E daha iyi ya. Sen aracını doktora muayeneye götürüyorsun. Yüzeysel bakmasını mı istersin sana doktorun? Yoksa iyice inceleyip senin hastalığını, rahatsızlığını ortaya çıkartmasını mı istersin? Sağ taraf tüvtürk muayene istasyonu. Yani insanlarda böyle bir algı oluşmuş. Bunu da kim aşıladıysa diyor ki orada diyor daha şey dikkatli bakıyormuş diyor. Şey yapmıyor, geçmek zormuş oradan diyor. Yani aracın eksikliği varsa bırak da muayeneden kal. Git onu sanayide yaptır gel. Ona da dikkat edin. En iyi muayene istasyonu nereyse, en dikkatli nereye bakıyorsa oraya götürmenize fayda var. Sen bunu zaten iki yılda bir yaptırıyorsun. Bırak da doğru düzgün yapsınlar. Evet, ben aracımı alalı beş yıl oldu. beş yıldır aynı ustaya geliyorum. Allah razı olsun ustalarımdan. Öyle ben bir şeylerini görmedim. Soygunculuklarını görmedim. Dolandırıcı bir yanını görmedim. Adamlar hakkı neyse hakkını da veriyorum ben. Sağ olsunlar, fazla para da istemiyorlar.
Cep Cep Oto Ankara seksen sekiz Sanayi Sitesi birinci bölge diye geçiyor burası. Cep Cep Oto. Yıllardır geliyorum. Eşimi dostumu da yönlendiriyorum. Adamlar şey zaten yani yapabilecekleri varsa yapıyorlar. Bir de bazı ustalar var. Adamın motoruyla ilgili bir problemi var. İşte götürüyorsun. Adam diyor ki tamam diyor, getir bir bakalım diyor. Bakıyor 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 bakıyor, bir şey yok. Bir şey de yapmıyor. Yani müdahale de etmiyor. Ya da müdahale etse de araba düzelmiyor. Ondan sonra şey bulamama parası alıyorlar. Yapamama parası alıyor. Yani yanlış. Ben burada öyle bir şey görmedim. Adam sağımdan geldi girdi. Sanayide maalesef öyle ustalar var. Yani Allah herkese alın teriyle helalinden para kazanmayı nasip eylesin. Diğer türlü insanlarla da Allah bizi karşılaştırmasın. Evet, ben videomun sonuna geldim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bak sanayide ustalar bile maskeyle geziyor, görüyor musun? Helal olsun. Cep cep otu. Mehmet Usta maskeyi takmış.